Benim hayallerimden biri, neredeyse o hayale de ulaşamayacağım. sekiz maçta altı galibiyet, iki beraberlik alma. Bu benim hayalim. Abartılı olabilir ama kardeşim sekiz maçta altı almayalım, beş galibiyet alalım, üç beraberlik alalım.
Bana hop oturdum, hop kalktım. Gençler Birliği maçından sonra en çok keyif aldığım, zevk aldığım maçtı. E, futbol sadece kuru kuru bir sonuç oyunu değil. Aynı zamanda böyle ama lehte ama lehte keyif alacak, zevk duyacak, heyecan duyacak e, olayları yaşamak. Futbolun bu yönünü unutmamak gerekiyor. E, biliyorsunuz takımımız ilk devre on yedi maçta on altı puan, on sekiz puan toplamıştı. Biz altı, ligin bitmesine altı hafta kala on sekiz puana ulaştık. E, biliyorsunuz Rize Spor omuz omuza mücadele ettiğimiz bir takım ve bu takımın son beş haftasına baktığınızda dört hafta galip gelen, yani Gençler Birliği'ni, Galatasaray'ı, Diyarbakır ve Elazığ'ı yendiler. Bir Antep'e iki bir yenilmişlerdi, diğer maçları aldılar. Çıkışta olan, performansı yüksek bir takımdı. Maçın zor olacağını biliyorduk. Bu açıdan da futbolcuları kutluyorum. Bir hedefimiz var. Bu hedefe biz iyi olduğumuz, kötü olduğumuz, iyi oynadığımız, iyi oynamadığımız günde bile inandık. Bu hedef ulaşılabilir bir hedefti. Buna bir adım daha yanaştık. E, ligde sıradan işler yapmak değil, fark getiren, fark yaratan, e, futbol kamuoyunun dikkatini üzerimize çekecek, kayda değer güzel işler yapmak istiyoruz. Hedefimiz bu. Bu hedefte ligin e, sonuna kadar devam edecek.